<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 0-1 hesapta Brawl Pass Plus açacağız. Adımızı böyle rastgele bir şey girelim. Ben ne bileyim ya. Evet, başlıyoruz. Bu arada Musba'dayız. Baştan başlıyorum. Mücevher biliyoruz abi. Bu videoyu çok uzun yapmayacağım. Abi anladık anladık. Biliyoruz biz bunları. Ender çıktı ilkinden. Hadi abi bizi oyalama. Anladık. Hadi Colt geldi. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar bunlar beni çok uğraştırıyor. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun başında kaç karakter çıkacağını da yorumlara yazmayı unutmayın. Bence bir 14 tane çıkar. Destansı geldi bu arada. Ve çaldı. Ve bu geliyor. Hadi abi çabuk geç. Bu da çok uzun olmamalı. Ve bu ne geliyor? Bakalım Süper Ender. Elmas, elmas ve elmas. Yine oyuncu rozeti. Ve bir tane kutu. Bunlar bu arada kutu mu diyeyim ben? Star hediyesi mi diyeyim? Yorumlara yazın lütfen. Mücevher geldi. Ben oyuncu rozetini aldım. Hadi hemen buradan blok gelsin.
Time to move to the boombox groove.
Ne oldu az önce orada sorabilir miyim?
I do not come in peace.
Hadi abi anladık. Rico oynuyor. Rico, Rico. Neden Ender geliyor arkadaşlar? Lütfen bir şey yapın. Hep Ender geliyor. Efsanevi gelsin bir kere. Bir kere efsanevi geldi. Olmaz ki aga böyle şey. Elmas yağıyor, elmas yağıyor, elmas yağıyor, mücevher yağıyor, kutu yağıyor. Yine de hep Ender geliyor. Neden? Rico geldi, şimdi efsane bir karakter gelecek. Spike.
Anladık biliyorum. Süper Ender'de kalmış. Efsanevi olmana. Efsanevi. Efsanevi olmanı istiyorum. Gizemli mi? Abi ya o son tıklayışta efsanevi olsaydı. Neyse hadi güzel bir şey, bir karakter ver bana. Bastım. Çok güzel bir karakter verdi. Hadi bari bu da gizemli olsun. Abi bu arada ben 1000 kredi alacağım. Spike açarız belki. Hayır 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 alma sakın. Kredi buraya gel lan. Bana lazımsın. Evet 1000 kredi versin Spike'ımıza. Ben oradaki kutuya kadar. Hadi bu da efsanevi olsun. Evet efsanevi. Yes efsanevi. Yes efsanevi oldu. Ama arkadaşlar neden hiç efsanevi gelmiyor? Bari birkaç tane gizemli gelsin. Bir tane gizemli de kalmasın. İki tane efsanevi açmak istiyorum. Sonunda da var zaten. Ve 31. kutuya geldik. 31. kutuyu Ender veriyor zaten. Diyecektim süper ender oldu ha. Süperi çıkartırız öyle ender kalır. Senin oradaki süper ender olsun. Hadi gizemli. Abi neden ilk başta destansı oluyorsun ve sonradan gizemli olmuyorsun? Artık neredeyse normal Brawl Stars'ta da şey geliyor. Destansı. Ben destansıdan 3-4 tane kostüm çıkarttım normal Brawl Stars'ta. Nus Brawl'da değil. Hadi destansı gelme, gizemli gel. Veya efsane. Bu arada ne 39. kademeye geldik onu sorabilir miyim? Abi neden hep ender veriyorsun? Neden? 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 Hep ender veriyor. Bu süper ender oldu. Ne? Ne? Arkadaşlar lütfen abone olup like atın da şunların içinden bir efsanevi çıksın. Efsanevi karakter demiyorum. Efsanevi kutu diyorum. Oyuncu simgesi 16 mı? Hadi efsane. Arkadaşlar.
Bu ne? Siyah hacker block. Yok, altın hacker block. Bu son kutuydu değil mi? Evet. Bu da KM hacker block.
Time to move to the boombox groove.
Evet. Aldık. 100 şey ve 100 kredi daha 2390 oldu. Ne geliyor? Bunun adı hacker block değil mi?
Time to move to the boombox groove.
Hacker. Evet ve boş ver, bunu almayacağım. Efsaneviye bastım. Arkadaşlar her like attığınızda bunun içinden efsanevi karakter çıkma şansı artıyor. Attınız mı? Bas. Attım, o zaman ne geliyor? Hiper şarj da güzel. 500 elmas değeri var. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı mı desem. Hayır, aklıma Spike de geldi. Spike geliyor. Kaç karakterimiz olmuş? Bir bakalım. Acaba kimler doğru bildi? 6 ben yanlış bilmiş. Çok yanlış. Şurada 10 tane kutu vardı. Onu da alalım. Açıyorum inşallah işlerinden güzel bir şey gelir. Videoda olmasam daha çok şey gelirdi. Vallahi videoda olmasam. Bu arada bir dahakine ne yapayım onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Brawl Stars'ta. Destansı Barley geldi. Kutular bitti galiba değil mi? Kutular bittikten sonra bir tane omega kutu daha açacağım. Ondan sonra bitecek galiba kutular. Bitti. Omega kutu geliyor. Bir tane de hiper charge açarım. Açtım. 9 yazdı. Ne? İki karakter birden gelecek değil mi? Ne geliyor? Max geliyor. Max. Çok güzel. Ne geliyor? Dynamike. Bu da güzel. Evet. Çok güzel. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla elimde yerine ya. Bir tane daha açalım. Oha! Oha! İki karakter birden ve 3 tane. 3 tane. Karakter değildir belki. Bir tane yıldız gücü veya aksesuar olabilir. Nita geliyor. Ve almadık. Ve Eve geldi. Oha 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 oha. Evet, buna bastım. Buz. Çok güzel. Arkadaşlar bugünkü videomuz. Böyle ben şarjda alayım. Yine omega kutuya gitti. Neyse bir tane bir şey gelecek. Hiper şarj almayalım. Ghost geldi. Gaz geldi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Gelecek videolara kadar hoşçakalın. Bay bay.